Muhteşem görünüyorsunuz. Ben Doktor Numan Çabuk, Düzce Akçakoca İlçe Sağlık Müdürüyüm. Birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Çocukluğumdan beri doktor olmak istiyordum. Çünkü insanlara yardım etmek istiyorum. on dört yıldır hekimlik yapıyorum. Ve bir gün şunu fark ettim. İnsanlara tedavi veriyoruz, reçete yazıyoruz, ilaç yazıyoruz. Ama onların hastalıklarını tamamıyla iyileştiremiyoruz. Ve bu beni doğal tıbbı araştırmaya yönel-, yönlendirdi. Ve önce bitkisel karışımlar yaparak, daha sonra aromaterapi, fitoterapi gibi insanlara faydası olabilecek şeyler yapmaya başladım ve beni çok fazla o yöne itti. Ve bir gün bir arkadaşım, hocam sana bir paket göndereceğim, bunu kullanmanı ve fikrini merak ediyorum, bana dönüş yapmanı istiyorum dedi. Ürünleri kullandım. Muhteşem ürünler ve beni artık bu ürünlerin içinden çıkamadım. üç ay boyunca sürekli araştırdım ve üç ay sonra mükemmel sonuçlar almıştım. O sonuçları da işim gereği insanlara faydalı olmak istiyorsun. Herkese ama herkese ürünler anlatmaya başladım. Mükemmel ürünlerimiz var. Mükemmel sonuçlarımız var. Bu ürünleri herkesin kullanması için sizler de tavsiyede bulunmanız gerekiyor. Kaliteli yaşam için.